Merhabalar değerli izleyenler. Bugün sizlere Kocaeli Körfez'den sesleniyoruz. Turumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün yanımızda TROPHY MONOBLOCK karavanın sahibi Enver Bey var. Merhabalar Enver Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Firmamızı tanıyacağız, yaptığımız işlerden bahsedeceğiz ama öncelikli olarak sizleri tanımak istiyoruz.
Evet.
Enver Bey kimdir?
1994'ten beri Tuzla'da gemi inşa olarak çalışıyorum. Son 2013'ten beri kendi şirketimi kurdum. Büyük gemiler, büyük projeler, askeri projeler, özel yatlar, özel programlar yaptık. En sonunda evime yakın bir yerde kendi işim olmasını istedim. Birkaç kere karavan alım satım yapayım dedim. Ondan sonra da kendim imal etmeye karar verdim. Hollanda'daki Newland karavanın 1,5 metre boyun uzunluk vererekten yurt dışından gelen kalıplarımızla maliyeti düşük olarak yat polyesterinden yanmaz, her yerinden polyester olmak olarak amaçlı değişik ekler ve dizaynlar yaparaktan imalatımıza başladık. Şu an piyasada yaklaşık olarak 42 tane karavanımız var bir yılda.
Hı hı.
Üretim olarak kabuk olarak ayda 6 tane, tam bitmiş olarak 5 tane yapıyoruz ve bunu büyütmenin peşindeyiz amacımız. Daha kaliteli, daha uygun karavan yapmak.
Çok güzel. Peki monoblok karavan nedir? Farkı nedir normal karavandan?
Şimdi meslektaşlarımız ve rakiplerimizi küçümsemek amaçlı değil, su almayan karavan yoktur dünyada. Bir yıl, 2 yıl sonra su alır. Bildiğiniz gibi tekneler su aldığı zaman batar. Biz de bunu yat polyesterinden yapıyoruz. 2 kat 450, daha sonra üzerine 600 atıyoruz. Mumlu. Uzun ömürlü olsun diye su almaması için 5 parçadan yapıp bunu birleştiriyoruz. Önemli olan karavanın su almaması ve her şeyi kalıp yaparaktan ahşap ağırlıklı değil, polyester ağırlıklı olan, köşe kesitleri olan amaçla devam ediyoruz yani.
Çok güzel. Çok uzun yıllardır bu sektörün içerisindesiniz aslında. Hem üretim aşamasında hem tasarım aşamasında yer alıyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki tam olarak bu TROPHY monoblok karavan nasıl başladı? Bu serüven nasıl başladı? Kuruluş hikayesini alabilir miyiz sizden?
Çocukluğumdan beri hayalimdi. Önce bir yat yapmak, tekne yapmak hayalim vardı. Ufak bir tekne yaptım. Sonra hoşuma gitmedi. Denizde dalga olduğu için <laughs> vazgeçmek zorunda kaldım. Bir tanesi fırtınada parçalandı Tuzla sahilde. Ondan sonra karavan tasarladım. Hep çiziyordum kalemle. Her gün karavan çizerken, yaparken. Daha sonra Newland'ın karavanı gördüm. Dedim ki Türkiye'nin bir nostalji karavana ihtiyacı var. Ben de bunu üreteyim derken sektöre de aşağı yukarı yakındık. Çünkü tekne ve gemiyle uğraştığımız için bu da polyesterden olduğu için otomatikman bu sektöre dönüş yaptık. Aileden destek aldık.
Bakalım büyümek amaçlı devam ediyoruz.
İnşallah.
Pandemide bir artış oldu. Ama insanlar tabii Avrupa karavanı izleyerekten daha çok, daha fazla şeyler istiyorlar. Biz çok lüks karavan yapmak, çok maliyetleri yüksek karavan yapmanın değil, ucuz karavan yapıp ucuz maliyetlerle herkesin karavanı olsun. Avrupa'da nasıl insanların karavanı varsa Türkiye'de herkesin karavanı olsun. Biz de ayda 5-10 tane, 15 tane, ilerleyen zamanlara 20 kişiyi karavan sahibi yapmak amacımız.
Herkese ulaşabilmek aslında amacımız.
Evet, evet.
Burada fiyat kalite ilişkisi de çok önemli. İnsanlar çok yüksek miktarlar ödüyorlar aslında. Güvenilir olabilmek de çok önemli bu hususta. Siz bu güveni nasıl sağlıyorsunuz?
Biz insanlara diyoruz ki benim kendi karavanım var. Karavanımı alın, bir hafta 10 gün gezin dolaşın. Ondan sonra karar verin. Benim karavanımı almak zorunda değilsiniz. Görün, test edin. Bizim karavanımızın bitmişi 550 kilo. Dünya rekoru 3 kişilik karavanda 650 kilo. Almanlarda rekor. Biz daha rekor olarak şey yapmıyoruz. Daha da yani ne yapabiliriz, nasıl azaltabiliriz, kalitesini nasıl yapabiliriz? Onu planlıyoruz şu anda.
Hizmetlerimizden bahsetmek istiyorum. Burada ne gibi hizmetler alabiliriz sizden?
Biz marka gözetmeksizin bazı dostlarımızın, komşularımızın, yolda mağdur olan karavancılara her türlü yardım oluyoruz. Elektriksel olarak, polyester olarak mağduriyetlerini gideriyoruz ek olarak. Normalde karavan tamiri yapmıyoruz ama destek veriyoruz başka markalara da. Çünkü insan gelmiş, camı kırılmış, mağdur olmuş, bir yeri kopmuş, invertörü bozulmuş. Biz her türlü destek veriyoruz. Çünkü sektörün içinde olduğunuz zaman neyin nerede yapılacağını daha iyi bildiğiniz için yardımcı oluyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Üretim aşamasına değinmek istiyorum. Üretim aşamasından en son teslim tarihine kadar, anahtar teslimine kadar ne kadar süre alıyor?
Minimum 25 günde bir ay civarında sürüyor ama biz normalde mobilyacılara ve oto dizayncılara kabuk yapıyoruz. Onlar dizaynını kendileri yaptıkları için kabuğu bir haftada teslimatını yapabiliyoruz. İçine girdiğimiz zaman sıkıntı oluyor. Çünkü içinde iki kişiden fazla çalışamıyor. Laminat parkeyle veyahut da duvarı veyahut da elektrik su tesisatını aynı anda yapamıyoruz. Herkes ayrı günlerde yaptığımız için o süreç uzuyor.
İsteğe bağlı iç tasarımda yapıyorsunuz o halde.
Tabii. Yani yan duvarlara rengine müşterimiz karar veriyor. Müşterimiz laminat parkenin rengine, modeline kendileri istekleri doğrultusunda yapıyoruz.
Sizlere nasıl ulaşabiliriz?
Sosyal medyadan ve iletişim numaralarımızdan müşterimiz bize ulaşabiliyor. 7/24 telefonumuz açık zaten.
Bir firma olarak hedefleriniz neler?
Hedeflerimiz çok büyük. Daha büyük. Ayda 100 karavan en az müşteri memnuniyeti doğrultusunda 100 karavana çıkmak, kalıplarımızı çoğaltmak. Şu an 2 kalıbımız var. Yani aynı anda 5-10 tane kalıp yapıp haftada 10 tane kalıp daha sonra 20'ye çıkıp ithalat, ihracat düşüncelerimiz.